Okulların kapanmasıyla sünnet sezonu açıldı, tartışma da beraberinde geldi. Lazerli sünnet yöntemi acısız ve kansız olduğu için cezbediyor. Ama uzmanlar aynı görüşte değil. İddiaya göre lazerli sünnetin büyük tehlikeleri var.
Lazerle sünnet diye kastedilen koterle sünnet ısı ile yakma olduğu için çok fazla önermiyoruz.
Sünnet sezonu açıldı, uzmanlar uyardı. Lazerli sünnet can yakmıyor, kan dökmüyor ama acısı sonradan çıkıyor.
Yüksek ısının o bölgedeki dokularda yapacağı harabiyeti riskini çok göze almak doğru değil gibi geliyor bana.
Lazer daha acımasız olduğu için onu tercih ederiz.
Lazerli sünnet acısız gerçekleşince aileler bu yöntemi çok tuttu. Ama uzmanlar lazerli sünneti sağlıklı bulmadı. Doktorlara göre birçok sakıncası var.
O dokudaki sinirleri de aynı anda kontrolsüz bir şekilde yakabilme riski nedeniyle çok fazla önermiyoruz.
Sünnet oldum, hiç acımadı.
Peki doğru ve sağlıklı sünnet nasıl olmalı?
Cerrahi olarak bisturiyle kesersiniz, cerrahi olarak dikersiniz. Bu bugüne kadar herhangi bir yan etkisi görülmemiştir.
En önemlisi de mutlaka konunun uzmanı kişilerce yapılmalı. Uzmanlar yaz aylarında sıkça uygulanan toplu sünneti de tavsiye etmiyor.
İdeal sünnet ameliyathane koşullarında, genel anestezi altında cerrahi olarak yapılan sünnettir.
Ünlü bir seyahat